Gayet güzel.
Refleks serbest.
Büyük bir heyecan yaşıyoruz şu anda.
<laughs> ne oldu şimdi?
Bitti. Şimdi bunları geriyorlar.
Tutunacak yer de yok ya.
Ha?
Tutunacak yer de yok.
Tutunmayacaksın oğlum. Yapacağım böyle.
Allah.
Bu üçümüz de çekiyor mu kamera? Tamam.
En iyi sen çıkacaksın ama herhalde.
Allah.
Geri sayım olacak değil mi yine?
60 metre yukarı çıkıyor ha.
60 bin.
Ha. Yani bunun şu şeyler iki katı yukarı çıkacağız.
Korkuyorum.
Ha? Yere çarpmıyor ama.
Yukarıya bak yukarıya.
Çok yüksek ya.
Kaç dakika ya?
İki dakika sürüyor. İki dakika sürüyor değil mi? Zaten en fazla ilki. En fazla ilkinde yukarı çıkıyor.
Ha.
Ha. İlk şimdi bak geriyor.
Fırlatacak mı şimdi?
Ha şimdi fırlatıyor.
Başınıza yaslayın geri. Bakalım televizyonda gözüküyor.
Sıçacak mı böyle?
3, 2, 1, bay bay.
İşte! Mükemmel ya! Wow! Mükemmel!
Ah, Altıma sıçtım.
Wow! Nasıl? Aa, yüzümün ifadesini çok merak ediyorum ya. Aa!
Ne? Ne?
Ay. Çok kötüyüm ya.
Aşağı doğru düştük ya. O çok o çok kötüydü.
Çok kötü ya. Gördün mü? İntihar etmek çok kötü bir şeymiş. İntihar etmek çok kötü bir şeymiş.
Elif terledi biliyor musunuz?
ben de terledim lan. Terledim mi? Sırılsıklam oldum ya.
Bunu alalım face'e koyarız.
Alalım alalım.
Vallahi ya.
Ah.
Aa. Kuş bakışı Forum İstanbul.
Hala korkuyorum var ya hala korkuyorum ya.
Süper. Tamam alım sakin. Süper ya.
Ne yaptı şimdi?
Şimdi öyle izliyoruz işte Forum İstanbul'u.
Selamünaleyküm.
Millet de bizi izledi var ya.
Nasıl bağırdık acaba? Çok bağırdık mı lan?
Oğlum şu aşağı çakılırken çok kötüydü ya.
Aşağı aşağı.
Döndü ya ben dedim.
Çok kötüydü o çok kötüydü.
Dönmese tamam. Döndü çok kötü oldu.
Vallahi ya.
Burası sıkıştı zaten.
Ben bu ayağımı burada kenetledim lan. Kenetledim ayağımı.
Ben de kere dedim baksana.
Buradan tuttum buradan kenetledim.
Varsa benim tutuşuma baksana şu an.
Ulan sesim kısıldı.
Sanki gerçekten bir şey olmuş gibi.
Sesim kısıldı.
Varsa benim tutuşuma baksana.
Ben böyle bir tuttum var ya.
İniyoruz yavaş yavaş. O çok kötüydü ya o.
Ah.
Vallahi ya. Of. Ben eve gideyim uyuyacağım ya.
Eve gidip uyuyacağım ben. Ya bu bir kabustu ya.
Of. İntihar etmek çok kötü bir şey.
Ya. Ta Bahçeşehir'den geldik sırf bunun için.
Tabii.
Çok da şey değil ya.
Çok bağırdık mı ya?
Hazırlıksız yakaladı. 3-2 bay bay hemen.
Yine bay bay demişiz sana. Kimine demiyoruz. Sen çok tırsın ama ikinci düşte.
ben mi?
Ha.
Çok fenaydı ya.
Ya. O şey e, aa, vallahi ya o
Çakılacaksın sandın değil mi?
Dön dönünce acayip oluyor ya.
nasıl öyle ya.
Harbiden yüzüstü gittik ya orada fenaydı ya.
Of o çok kötü.
Çok kötüydü ya.
Hani böyle inse tamam da döndü böyle iniyoruz.
Bir el sallayın bitirelim.
El sallayın, el sallayın.
El sallayalım.